Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Nezihi Gözen. Kanalımızın katıl butonu aktif. Sizler de bu kanala destek olmak isterseniz katıl butonumuza tıklayabilirsiniz. Bunu yapmak için arkadaşlar Nezihi Gözen YouTube kanalına geliyorsunuz. Katıl butonuna tıklıyorsunuz. Açılan sayfada arkadaşlar sizlere özel hazırladığım seçenekler var. Bunlardan kısaca arkadaşlar sırasıyla bahsetmek istiyorum. 5 liralık katılımcımız olursanız arkadaşlar takipçim statüsünde yer alıyorsunuz. Burada herkesten önce videoları izleme şansına erişiyorsunuz. Ayrıca bana destek olduğunuz için YouTube videolarımda sizlere teşekkür ediyorum. Şayet destekçim olursanız arkadaşlar ücreti 10 TL. Hem YouTube videolarımı önceden izleyebiliyorsunuz. Kanaldaki tüm videolara destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca ekstradan da ücretsiz hazır ayar yani presetlerden aylık olarak yararlanabiliyorsunuz. Öğrencim olmanız halinde arkadaşlar ücreti 30 TL. Takipçim ve destekçimde yer alan tüm avantajlara ek olarak YouTube üstünden katıldığınız tüm eğitimlerim için birer sertifika benden alabiliyorsunuz. Özel öğrencim olmanız halinde tüm bu avantajlara ek olarak arkadaşlar 1 saatlik sizinle baş başa ders yapıyoruz online olarak. Fotoğraf ya da video çekim teknikleriyle alakalı sormak istediğiniz her şeyi burada soru cevap yaparak benimle özel eğitimde yararlanabiliyorsunuz. Son olarak da arkadaşlar sponsorum olursanız sizin ürettiğiniz ya da insanlarla paylaştığınız içerikleri bir ay boyunca tüm videolarımda anlatıyorum. Onun özel bir sunumunu tüm videolarımın başlangıç kısmında yer veriyorum. Bunun fiyatı da 650 TL. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Farklı içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.